Günaydın, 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 günaydın. Kim geldi? Gel. Hmm. Nazlı. Zühtü burada. Nazlı burada. Nazlı. Nazlı. Nazlı krols oldu. Yani kızgınlığa girdi. Yani koca istiyor. <laughs> Ay, bir derdimiz bitti. Nazlı'ya koca bulma derdimiz başladı. Çok şükür. Ay, ben dört gündür çalışıyordum. Bugün izinliyim. O yüzden saat dokuz buçuk falan şu an. Dün akşam sekizde sızmışım. Gece ikide koltuktan kalkıp yatağa geldim. Devam ettim yatmaya hiç aralıksız kalkmadan. Şimdi dokuz buçuk, yani yaklaşık bir on üç saattir uyuyorum. <laughs> Yorulmuşum. Ay, şimdi kalkalım. Biraz alışveriş yapalım. Ondan sonra size alışverişimi göstereyim. Neler aldım. Neler yaptım. Hmm. Ondan sonra bakarız. Bugün yağmurlu hava. Bir plan yapmadım. Sanırım dişimi kırdım. Aa. Aa. Dişimi kırdım. Aman Allah'ım. Hangisi bilmiyorum ama alt ya da üst, sanırım üst. Ya sabah sabah başıma başka ne gelecek ki ya? <laughs> Çok şükür. Şükür halimize. Ah. Diş doktoru asistanı olup <laughs> nasıl diş sıkılacağını bilmemek, o da ayrı bir terane. Neyse. Ben şu dişime bir bakayım, sonra konuşuruz. Aa! Günaydın, günaydın.
Evet. Şu kronuma aa, boş, orada bir köprüm var. Köprünün altında diş yok. Oraya şimdi fazla basınç uyguladım sabahleyin. Ben biraz önce gördünüz. Fazla sıktım böyle esnerken. Oradan bir parça attırdım. Neyse, bir yüzümüzü yıkayalım. Bir kendimize gelelim. Ondan sonra bakacağız. <laughs> Dil temizlemek bu dünyada sevmediğim ilk on işin arasına girebilir. Neyse. Ah. Ay.
Kahve. Kahvemize kahve sütü ve bal koyuyoruz. Bunlar da benim günlük aldığım vitaminler. C vitamini, e, hair, tırnak, saç için, ma- magnezyum ve iki tane de omega üç. Ne oldu? Sen çok mu kudurdun ya? Nazo, bakayım sana. Okey, anladım. Böyle yapınca kedi kaçmıyorsa eğer, daha çok poposunu kaldırıp ve ayaklarını böyle açıyorsa bu demek oluyor ki koca istiyorum. <laughs> Sen daha yetişemiyor musun onun erkekliğini, yapamıyor musun daha ona? Hı? Lafta. Lafta. Millet Hindistan'da on altı yaşında evleniyor. altı aylık yedi aylıkken bebek yapıversen ne olur? Cücü! Hadi git. İcabına bak. Hadi. <laughs> Hadi. Nazlı'nın <laughs> icabına bak. Bak nasıl kıvranıyor. Orada nasıl kıvranıyor benim güzel kızım. Azdın mı sen? Kocamı istiyorsun sen. He? Nereye kaçıyorsun?
Koca istiyormuş benim güzel kızım. Nasıl azmış benim güzel kızım. Nazlım da nazlım. Sen de mi koca istiyorsun Zühtü? Var mı imkanımız? Hollanda'dayız. Olur arkadaşım, olur. Sana da bir erkek erkek koca bulalım. Nazlı'ya da bir koca bulalım. Herkes mutlu. Heh? Oy oy. Heh, o da onun taklidini yapıyor. <laughs> Yerim sizi be. Sen krols olamazsın, erkeksin. Sen sağa sola işeyeceksin azgın olduğun zaman. Nazlı döner. <laughs> O da dönüyor ya, o da dönüyor. Çok komiksiniz ya. Hadi sen de dön. Dön. Hmm, daha yetemiyor, kıyamam. Boyu yetmiyor. Hoppa. Hmm, onda bir sıkıntı olduğunu anladı. Şimdi onu öpüp kokluyor, şey yapıyor, te- teselli ediyor. Bakalım kaç gün sürecek böyle. İlk kro kızgınlığa girişi, ilk krolls'ta e, yapmayı, yapmayı düşünmüyorum. Biraz hormonları tam yerine gelsin. İkinci de götürürüm bir kocaya artık, ne yapayım. Allah. Size bir şey göstermek istiyorum. Siz de Brita kullanıyor musunuz? Bilmiyorum. Ama ben kullanıyorum. Damacana su sistemi yok yurt dışında. Çeşmedeki sular içiliyor ama yine de bir tık daha böyle lezzetli bir su tadı istiyorsanız Brita birebir buna. Türkiye'de de anneme almıştım geçen sene. O da gayet kullanıyor. Şimdi filtresini değiştireceğim. Nasıl değiştirildiğini göstermek istiyorum. Yaklaşık bir bir buçuk iki ay gidiyor bir filtre. Şöyle paketten çıkartıyoruz. Ondan sonra yıkadığımız Brita'nın içerisine oturtuyoruz. Böyle. Ondan sonra bunu alıp buna yerleştiriyoruz. Bunları yeni yıkadım bu arada. Yaptıktan sonra Brita'mız hazır. Şimdi bunun içerisine su dolduracağım. İlk e, süzülen suyu dökeceğim. İkinci sudan itibaren içmeye devam edeceğim. E, normalde iki diyorlar ama ben onu bir yapıyorum. bir litreyi boşaltıyorum. Tertemiz oluyor. Ve bittikten sonra İkinci posta, ee, yani şöyle, şurada bir start düğmesi var. Start düğmesinde işte yüz, yetmiş beş, elli ve yirmi beş yazıyor. Bunun anlamı yirmi beş, yüz doluma kadar bu filtre, e, suyunuzu süzdüğünü, filtre ettiğini gösteriyor. Ama ben onu bu yüz dolum bittikten sonra tekrar bir start yapıp tekrar başlatıp ikinci yüzü de kullanıyorum. Yani iki yüzde e, aynı filtrelenmiş su lezzetini alıyorsunuz. Artık iki yüz bittikten sonra normal çeşme tadı geliyor. Çeşmedeki su tadı geliyor. O yüzden e, tavsiyemdir. İki kere kullanın. Yatırım <laughs> tavsiyesi değildir. Sabah sabah komiyim. Ee, yani ben iki kere kullanıyorum. Bu benim yaptığım bir şey. Siz arzu ederseniz yapın tabii, sağlıklı sağlıksız kısmını çok da fazla beni ırgalamıyor. Şimdi ben bunu doldurayım. Göstereyim, zaten şurada da görüyorsunuz süzülme hızını. Bu ilk süzülme bittikten sonra ikinci süzülmeyi içebileceğiz. Şimdi bu süzülsün bir yandan. Merhabalar tekrar. Fırat ile aheste aheste temizliğe hoş geldiniz efendim. <laughs> Şimdi tatilden döndükten sonra kıyafetlerimi yerleştirdim. Bavulu açtım ama bavullar ortada. Tatilden geldiğim sırt çantamın içini boşaltmadım. Ee, yıkanmış kıyafetler var. Temiz ama dağınık bir şekilde duruyor. Yatağım vesaire toplamadım. Şimdi onları halledeceğiz. Size de gösteriyorum. Ondan sonra bir de toparlanmış ve toparlarken bakacağız. Evet, şu an <laughs> yatak odamın hali bu. Hiç böyle dağılmazdı ama bavullar, çantalar, temiz kıyafetler falan olunca maalesef böyle bir hal aldı. Şimdi burayı toparlıyoruz hep beraber. Ondan sonra ee, devam edeceğiz. Diğer odaya bakacağız.
Okey. Odaları toparladım. Gül ile yaklaşık bir saat <laughs> sohbet ettikten sonra günlük rutinimizi kahve içtik karşılıklı kameradan. O şimdi Enschede'ye gidiyor eğlenmeye. Ee, ben de işlerimizi toparladık. Dün yaptığım alışverişi, ben sabahleyin işte kalktığımda dedim ki market alışverişi yapacağım ama market alışverişimi dün yaptığımı unuttum. O yüzden şimdi market alışverişimi gösteriyorum. Dün neler aldım. Ondan sonra ee, bir kahvaltı hazırlayalım beraber. Şimdi dün markete gittim. Benim içeceklerim yoktu. İçecek olmadığını fark ettim. Hemen iki tane içecek aldım bize. Şöyle Healthy People diye bir marka var burada. Daha sağlıklı diğer içeceklere göre. Hemen C vitamini şöyle e, cranberry var içinde. Kızılcık, e, elmalı bir içecek. Şöyle onun e, Blue Boss'un yaban mersini, frambuaz, üzüm ve elmalı versiyonunu aldım. Bunlar da indirime girmiş. Ondan sonra makarna indirime girmiş. seksen dokuz sente düşmüş tanesi. üç tane makarna aldım. Ben çok tüketmiyorum ama evde bulunsun, misafir gelir vesaire. Kamerayı şöyle çevireyim ya. Buraya bakıyorum hep. Evde bulunsun makarna her zaman. Şöyle e, farfella, fiyonk, e, piperigatte mantı gibi oluyor bunlar. Bir tane fusilli, e, burgu makarna, bir tane spagetti, e, çubuk makarna. Şöyle bir altmışa hamburger ekmeği aldım. Bir tane avokado aldım. Şöyle hemen gösteriyorum. Kuru sele Marmara Birliği'nin. Bir YouTuber'da izledim. Çok seviyormuş bunu. Ben de bir deneyeceğim bakalım nasılmış. Kuru sele Marmara Birlik zeytini. İki tane kahve aldı, kahve sütü aldım. Bir tanesi e, balans diyor, e, denge sağlayan. Sıfır yağ var içerisinde. Bir tane de bol yağlı olan var. Benim kedilerim çok seviyor. Her gün bir bundan veriyorum. Çok seviyorlar çünkü. Ondan sonra bir tane çok enteresan bir şey aldım. Ben şimdi e, her e, iş yerinde çalışırken bir e, bisiklet selesi gibi bir koltukta oturuyorum. O yüzden şöyle bir e, sırt dikleştirici görüyor musunuz? E, adını bilmiyorum. Comfortis Posture. Böyle sırttan destekli güzel bir şey aldım. Large X large bedenini aldım. Şimdi bunu sonra beraber deneriz. Ondan sonra bir tane, bunu çok seviyorum, tatlı şarap aldım. Ondan sonra bir tane kırmızı dilimlenmiş patates aldım. Fırına koyuyorum. Çok pratik oluyor.
Bir tane Emmentale kas aldım. E, Emmentale peyniri. E, İsveç ya da Alman. Almanya'da çok var bunlardan. Fiyatları da çok uygun. Bundan aldım. Berlincim'de yemiştim. Berlincim. Hatırlıyor musun? Sana geldiğimde bana ikram etmiştin. O gün bugün bırakamıyorum. Her gittiğimde bir tane alıyorum. Bir tane e, Jong Bella taze küp peynir aldım. Bunlar şarabın yanına böyle koyup yemelik meze gibi oluyor. Bunu çok seviyorum. Beşli bir tane aldım. Her gün bir tane işe giderken götürüyorum. Cottage kas e, peyniri. Bu da e, hafif sulu bir lor peyniri gibi düşünün. Çok e, lezzetli oluyor. elli dokuz sent falandı fiyatı. Bir tane vejeteryan şinitzel aldım. İndirime girmiş. Bu vejeteryanlar gerçekten e, et tadı oluyor. Bir tane tavuğunu almak istedim. Bir tane hamburger yapacağım. İçinde iki tane var. E, bir deneyeyim. Eğer güzelse e, başarılı, çünkü şeyi fark ettim. E, otuz yaşından sonra protein ürünleri şişkinlik yapmaya başladı bende. Normal etler, tavuk etleri, e, bir balık yapmıyor. Sütler, peynirler. O yüzden sütü laktozsuz sütle çözüyorum. Eti çok seviyorum. O yüzden eti lak, e, lakto, <laughs> e, eti böyle vejeteryana komple çeviremem ama yüz, e, işte ayda bir üç dört yiyişimi böyle vejeteryana çevirebilirim mi planladım. Eğer öyle biraz olursa bir tık daha rahatlar midem. Bu arada çamaşır makinesi bitti. Şöyle bir tane kühnenin dilimlenmiş turşusunu aldım. Hamburger falan yaparsam içine koyarım diye. Bir tane de marketin kendi markasının turşusunu aldım. Küçük bu turşuları çok seviyorum. Bir tane carbonara e, pasta sosu, makarna sosu aldım. E, hepsi bu kadar. Toplamda ne kadar vermişim? Toplamda kırk yedi euro otuz yedi sent vermişim. Öyle. Aa, şeyi unuttum. Ee, bir tane yirmi kırklık on litrelik e, kedilerin tuvaletini temizlerken kullandığım poşetlerden aldım. Bunun içine koyup çöpe atmak kolay oluyor. Avokadodan bahsetmiş miydim? Kendisi avokado. Sert. Muhteşem. Bir tane aldım. Bu da indirimdeydi. Normalde avokadolar bir euroydu ama bir buçuk euroya falan çıktı taneleri. Bu doksan yedi sente düşmüş. Bir tane alayım dedim. Dolapta dursun. Evet, market alışverişimiz bu kadar. Şimdi bunları toparlayıp kahvaltımı hazırlamaya geçiyoruz.
The best of the Barista Express with the Impress Pump System. Your
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Size biraz önce göstermiştim market alışverişimde. Bir sırt dikleştirici bir şey aldım. Şöyle bir sırtıma bakın benim. Çok da yamuk durmuyor. Şimdi bunu deneyeceğim, bir de bununla nasıl duracak ona bir bakalım. Hemen mutfak makasımızla şöyle kesiyoruz. İnşallah bedeni olur. Hah! Paralarımız boşuna gitmez. Aa, ben bir metal destek var diye düşündüydüm. Hmm. Metal destek yok arkadaşlar. Ama sanırım bir işe yarıyordur ki insanlar satıyor bunu. Şöyle buradan bunu geçiriyoruz. Buradan da bunu geçiriyoruz. Bunu geçirdikten sonra şöyle nasıl yapmış? Göğsünün altından geçirmiş. Hmm. Buradan sıktıkça bak böyle sıktıkça dikeliyorsunuz. Şuradan da ayarlıyorsunuz. Şöyle bir. Evet. Sonra şunları biraz sıkıp aslında bakarsan fena bir şey değil. En azından şeyi hatırlıyorsun, hatırlatıyor sana. Biraz daha dik durmalısın, bir baskı var ya orada. Hani aa unuttum bak eğiliyorum gene oturuyorum falan değil de aa bir baskı var. Aa dik oturmam lazım. Bunu hatırlıyorsun. Şunu şöyle böyle komple oranı yapsalarmış da şu beldeki silikler de mi kapansaymış, böyle bir sıksaymış. Bir taşla iki kuş. Ama okey. Fena değil. Evdeyken bir kullanayım biraz bakayım, sonra size şey yaparım. Sonra bir de bunları biraz daha sıkarım ben. Sıkar şimdi sıkamam, sonra çıkartırsam sıkarım. Bir bakayım. Duruma göre kullanışlı mı değil mi? Sizi bilgilendiririm. Ama şuralarda bir ağrı başladı şimdi mesela. Dik tutuyor beni onun ağrısı mı yoksa lastik kesiği tarzı bir ağrı mı? Wow, ya, ya, ya. İyi haberleşiriz. Bye.
Hazır başlamışken dedim kedilerin tuvaletlerini de değiştireyim, biraz yıkayayım. Ee...
A man sits down next to me, throws his backpack like a bomb, slaughters all my silence like a war. I pretend that I'm not shaken, staring into blank space, see my life behind me like it's folklore. There's a happiness that follows a handshake or a full moon.
Selam arkadaşlar, ben hazırlandım. İşlerimi bitirdim, duşumu da yaptım, hazırlandım. Tekrar hazırlandım, bir daha hazırlandım, üstüne bir daha hazırlandım. <laughs> Hazırlandım. Şöyle tişörtümü giydim. Altına şöyle Türkiye'den Hotish'ten aldığım bir ayakkabı. Çok seviyorum. Annemin evinde kalıyordu, onları da getirdim. Şöyle sırtındaki detayı da göstereyim size. Görüyor musunuz? Böyle morlu mavili güzel bir tişörtüm var. Off-white. Öyle. Büyük bir kamerada bakalım. Son halimiz bu.
Şimdi ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Hazırlandım. Bir gezmeye çıkayım istedim. Bakalım öyle rutin bir gün. Çıkınca zaten göreceksiniz siz de beraber. Görüşürüz. Bye. Tam evden çıkıyordum ki güzel bir hediyemiz var. <laughs> Bunu temizleyip tekrar gideceğim. Muhtemelen e, Zühtü'nün halt yemesi, genelde o yapar böyle şeyleri. Şunları temizleyeyim öyle çıkayım. Şimdi bana diyorlar ki oh diyorlar, senin diyorlar güzel pahalı kedilerin var. Hayat diyorlar sana güzel. Elhamdülillah çok şükür ama hiçbir canlının bakımı kolay değil. Tüyleri vesairesini geçtim. Bir de böyle ekstra sürprizleri de oluyor. Bak şu an hazırlandım. Tam evden çıkacaktım ki yerlerde kusuk temizleyeceğim. Ama canları sağ olsun. Helal hoş olsun. Bütün emeklerim helal hoş olsun. Çocuğun olunca öyle oluyor. Duvarları çocuğun çizdiğine söylüyor musun? Mecbur siliyorsun. Bu da öyle. Çocuğun sileceksin de, temizleyeceksin de, kızmayacaksın da, vurmayacaksın da. Böyle bu işler. Şimdi size temizlik materyallerimizi gösteriyorum. Bir adet ıslak mendil alıyoruz. Şöyle ortaya bir... Alo Şükriye abla, olamadın mı hala abone? Sağ tarafta aşağıda abone ol, abone. He? Nasıl görmüyor gözlerin onları? He? Yani Tinder'dan adamları like'lıyordun, swipe yapıyordun ya. Alemen adamlarına yazıyordun ama. Çok yakışıklısınız da hanımınız ölmeyecek mi? Öldüğü zaman beni alır mısınız? Bekar mısınız? Ay ben de bekarım. He? Hani böyle parmak var, ona basıyorsun ya, beğen tuşu. Adamları parmaklarken yapıyorsun ama. Makyajını yapıp bakkala çakkala vermeye gidince neyse sağlık olsun, canımız sağ olsun, yazıyorum bunları hep kenarıya. He. Neyse öptüm, hadi bay. Abone ol, abone. Beğen, paylaş, yorum yap. Ele ne oldu?
I see that reishi mushroom on the hemlock tree.
Hı? Az olur. Abone ol, beğen, abone. Hı. Yavaş.
Gonna go get my ladder and bring it to my baby. Mushroom on the stump, mushroom on the stump, mushroom on the stump, mushroom on the stump.